Şimdi zaten bütün partilerin farklı sorunlara yönelik farklı çözüm önerileri ya da farklı duruşları var.
Evet.
Fakat sorulardan biri şu sizlere, ama size soracağım tabii ki.
Hı. Evet.
Neden, madem diyorsunuz ki biz demokrasi etrafında birleştik, neden bütün Millet İttifakı'nda şu anda var olan, yani içinde olan ya da katılacak olan liderler yan yana çıkıp halkın önünde biz birlikteyiz, siz dostlar olarak adlandırmıştınız, İttifak olarak birlikteyiz, şu anda tek kaygımız da demokrasi.
Evet. Evet. Dostlar, evet.
Bu fotoğrafı niye vermiyorsunuz?
Yeri geldiğinde o fotoğrafta verilebilir. Yani şöyle, yani önemli olan elbette fotoğraf verilebilir. Fotoğrafın dışında söylemlerdir. Yani biz ortak olarak şu cümleyi kullanabiliyorsak, Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız diyebiliyorsak, bence bu bir ortak söylemdir. Evet, bunu yapmak zorunda mıyız? Evet, yapmak zorundayız. İkinci yüzyıla çağrı beyannamesinin, şu beyannamenin özü budur zaten. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ikinci yüzyıla, birinci yüzyılda kurduğu cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak zorundadır. Bizim ülkemizin insanı nerede yaşarsa yaşasın, kimliği, inancı, yaşam tarzı ne olursa olsun, siyasi görüşü ne olursa olsun, eğer biz bu ülkeye demokrasiyi getiriyorsak ve bu ülkeye biz birinci sınıf demokrasi, yani kör topal bir demokrasi değil, adı demokrasi ama demokrasi değil. Birinci sınıf demokrasi, yani Kanada'daki gibi, efendim Almanya'daki gibi, Güney Kore'deki gibi, Japonya'daki gibi, Norveç'teki gibi, İsveç'teki gibi insan haklarını öne çıkaran, insanı öne çıkaran, insanın düşüncelerini özgürce ifade edebildiği bir toplum haline getirebiliyorsak, inşa edebiliyorsak, bundan kim kazançlı çıkacak?
Norveç'teki gibi.
Her görüşten insanımız kazançlı çıkacak. Ben bunu savunuyorum.
HDP dedi ki biz de liderler turu yapacağız, herkese gideceğiz, bizi kabul etmeyen olursa da canları sağ olsun dedi.
Evet.
HDP ile siz görüşecek misiniz?
Görüşmek isterlerse elbette tabii. Niye görüşmeyelim? Bakın bayramda, Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı'nda siyasi partiler görüşürler. Bütün partilerle görüşen biziz. Biz bütün partiler. Çünkü biz şöyle, herkesin düşüncesine saygı gösteririz. Temel bir kuralımız vardır. Vatanın bütünlüğü ve bayrağımız. Bu kurala kim uyuyorsa bütün partilerle beraber oluruz, bir araya geliriz.
Şimdi Sayın Demirtaş'ın sizi değil ama Meral Akşener'e ithafen söylediği bir sözü var. Ruşen Çakır'a verdiği röportajda. Asıl işi konuşmak ve diyalog kurmak olan siyasetçilerin iktidarın yaydığı korku nedeniyle birbiriyle konuşmaması utanç verici olur diyor. Gerçekten de dindar, muhafazakar, milliyetçi seçmeni korkutmamak için çekinerek gerek dış politikada gerek iç politikada ya da partiler arası görüşmelerde çekinip daha korkak, belki ağır bir kelime olacak ama çekinceli bir siyaset götürüyor musunuz? Bu konuda da eleştiriliyor çünkü.
Cumhuriyet Halk Partisi mi?
CHP de eleştiriyor, diğer partilerde.
Ben diğer partiler, tabii diğer partiler için bir şey söylemek benim hakkım değil zaten, doğru da değil.
Aman muhafazakarları... Tamam. Sizin o zaman size sorayım.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz kimseden falan çekindiğimiz yok. Bildiğimiz düşünceleri rahatlıkla ifade ediyoruz, rahatlıkla dillendirebiliyoruz. Bir yerde insan hakları ihlali varsa bizim partiden olup olmamasına hiç bakmıyoruz. O insan hakları ihlali varsa oraya milletvekillerimizi gönderiyoruz, gidin konuşun diyoruz. Mahkemeleri varsa mutlaka o mahkemeleri izleyen arkadaşlarımız var. İnsan haklarından sorumlu genel başkan yardımcımız var. Aynı zamanda bir hukukçu. Nerede bir insan hakkı ihlali varsa oraya, o dava görüşülürken oraya gidiliyor. Kadına şiddet nerede varsa oraya mutlaka o davaları milletvekili arkadaşlarımız izliyorlar. Dolayısıyla iktidarın yaratmak istediği bir korku iklimi var. Ben bunu gayet iyi biliyorum. Ama bu korku iklimi bizim için çalışmaz. Bizim ruhumuzda Kuvayi Milliye vardır. Ama Kuvayi Milliye kendi halkıyla kavga etmek değildir. Kuvayi Milliye'nin özünde kendi halkını bütünleştirmektir. O bütünleşmeyi hangi eksende yapacağız 21. yüzyılda? Demokrasi ekseninde yapacağız. Benim gibi düşünmeyen insanın da düşüncesini özgürce ifade edebildiği bir toplumu inşa etmek zorundayız. Belki benim eksiğim var, belki yanlışım var, belki hatam var, belki suçum var. Ama o bunu rahatlıkla dillendirebilmeli. Ben de onu dinleyebilmeliyim. Varsa yanlışı çıkıp söylemeliyim. Kardeşim senin söylediğin bu yanlıştır, doğrusu budur. Bunu yapmalıyız. Bunu yapabilirsek demokrasiyi derinleştirmiş oluruz. Demokrasinin derinleşmesi bir kültürün oluşmasına yol açar. Dolayısıyla o kültürü toplumun her kesimi benimsemiş olur. Bizim arzu ettiğimiz bu.